Geçelim bir okulun güzel bir etkinliğine. Özel Bilgem Okulları'nın sevgili izleyenler bu anlamlı günde çok güzel bir çalışması oldu. O bayrağı tutma şerefine de nail olduk. Dalgıçlardan biri de benim. Bundan da bahsetme ihtiyacı hissettim. Şanlı bayrağımızı suyun 30 metre derinliğinde dalgalandırabilme, taşıyabilme mutluluğunu da yaşadık. Bundan da bahsedelim. Özel Bilgem Okulları'nın çalışması da güzeldi. Bir farkındalık oluşturmak, farklı bir çalışma yapabilmek adına bu uygulamayı hayata geçirdi. Haberle devam ediyoruz.
Suyun üzerinde ve suyun altında görsel şölen. Elazığ Özel Bilgem Okulları 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nın 100. yıl dönümünde farklı ve anlamlı bir etkinliğe imza attı. Elazığ'da faaliyet gösteren özel bir spor kulübünün sporcuları Özel Bilgem Okulları'nın öncülüğünde dalış etkinliği düzenledi. Karakaya Baraj Gölü'ne giden 3 sporcu suyun 30 metre derinliğine inerek Türk bayrağı açtı. Sporcular o anı görüntülerle ölümsüzleştirdi. Suyun 30 metre derinliğinde gerçekleşen etkinlikte şanlı Türk bayrağımızın dalgalanması görsel şölen oluşturdu. Mavi Su Spor Kulübü dalgıçlarından Faruk Gül, etkinliği çocuklara armağan ettiğini belirterek bu sıkıntılı sürecin bir an önce geçmesini ve nice sağlıklı, huzurlu bayramlar kutlamayı diliyoruz dedi.
Bugün 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı. Aynı zamanda meclisimizin kuruluşunun 100. yıl dönümü. Bu salgın sürecinde çocuklarımıza evde kalmalarını tavsiye ediyoruz ve sosyal mesafelerini korumalarını istiyoruz. Bizler de onlar için buradayız ve bir dalış düzenliyoruz.